Hanımlar beyler, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle gülmekten ağlayacağınız on tane yabancı filmi paylaşacağım. Buyurun izleyelim. Listemizin onuncu sırasında Büyük Diktatör isimli film var. Charlie Chaplin'in ilk sesli filmi olan Büyük Diktatör, Hitler'i sert ve alaycı bir dille eleştiren komedidir. İzlemeyi unutmayın. Listemizin dokuzuncu sırasında ise Maske filmi var. Sıradan bir banka memuruyken bulduğu maskeyle birlikte hayatı değişen Stanley'in yaşadığı komik ve absürt olaylar anlatılıyor. Listemizin sekizinci sırasında ise O Bir Efsane filmi yer alıyor. Popüler bir haber spikerinin rakibiyle yaşadığı komik maceraları anlatan bu absürt komedide büyük bir tıklanma almıştır. İzlemeyi unutmayın. Listemizin yedinci sırasında ise Felekten Bir Gece isimli film var. Las Vegas'a giderek bekarlığa veda partisi yapan dört arkadaş sabah kalktıklarında hiçbir şey hatırlamazlar. Üstelik damat da kayıptır. Ve olaylar ardı sıra gelir. Absürt komediyi kesinlikle izleyin. Listemizin altıncı sırasında ise Çıplak Silah isimli absürt komedi yer alıyor. İngiltere Kraliçesi'ne yapılan suikastı engellemeyle görevlendirilmiş sakar bir dedektifin başvurduğu yöntemler beyaz perdeye yansıyor. Ve film hayli komik. İzlemenizi tavsiye ederim. Listemizin beşinci sırasında ise Polis Akademisi isimli film yer almaktadır. Boy ve kiloya bakılmaksızın herkesin polis olduğu bu akademide polis öğretmenlerine yapılan şakalarla bilinen bir filmdir. İzlemeyi unutmayın, bir hayli komik. Listemizin dördüncü sırasında ise Anlat Bakalım yer alıyor. Hapishaneden kaçmak için deli numarası yapan bir mafya babası ve onun gözetmeni olarak görevlendirilen psikoloğunun bir hayli komik maceraları beyaz perdeye yansımış. İzlemenizi tavsiye ederim. Listemizin üçüncü sırasında ise Büyük Lebowski isimli film yer almaktadır. Gangsterlerin halasını işediğini ve buna nefretle bakan Lebowski, halısının intikamını almak için Vietnam gazisi arkadaşıyla atıldığı büyük maceraları anlatıyor. Listemizin ikinci sırasında ise Modern Zamanlar isimli komedi filmi yer almaktadır. Charlot'un makineleşmiş insanları eleştirip onları sergilediği filmi gerçekten absürt bir komedi içermektedir. İzlemenizi tavsiye ederim.
Listemizin birinci sırasında ise Salak ile Avanak filmi yer alıyor. Buldukları para dolu çantayı sahibine ulaştırmak için geçtiği yollarda salaklık, avanaklık, tüm absürt komediyi içeren filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma destek olmak için like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Baş baş.